Basit eşitsizliğin üçüncü videosundayız. Ö S Y M basit eşitsizliği seviyor. Ben de seni seviyorum. Dolayısıyla burada basit eşitsizlikle ilgili Ö S Y M'nin sormuş olduğu soru tiplerinin benzerlerini ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Sevgili arkadaşım, şu tahtada görmüş olduğun on sekizinci soru var ya, basit eşitsizlikte belki de en az üç dört defa kamu personeli seçme sınavında ya da Türkçecilerin bahsettiği gibi K P S S sınavında çıkmıştır. Dikkatle izleyelim. Bir soru bütün işini görüyor. Nasıl mı? X sayısı eksi iki ile üç aralığında. iki y eksi üç x de eşitmiş dörde. Buna göre diyor ki y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi x ile ilgili bize tam sayı, doğal sayı, sayma sayısı bir şey demiş olsaydı hemen ben x yerine değer verirdim, y'leri de bulurdum. Sakın ha öyle yapma, aralık oluşturacağız. Peki nasıl? Şöyle hocam, yani ben diyorum ki iki y eksi üç x eşittir dört. Ben yine söylüyorum eksi üç x'i bu tarafa, dördü bu tarafa attım. iki y eksi dört eşittir üç x'e. Her tarafı kime bölüyorum? Her tarafı üçe bölüyorum. Her tarafı üçe böldüğüm zaman iki y eksi dört bölü üç eşittir x'e. Bu ne demek? Bu x gördüğün yere iki y eksi dört bölü üç yaz demek. Hemen ayırıyorum. Diyorum ki x gördüm. Eksi iki ile ne arasındaydı? X üç arasındaydı. Artık x gördüğüm yere ne yazıyorum? iki y eksi dört bölü üç yazıyorum. Şimdi bildiğimiz en baştaki ilk videomuzdaki çözdüğümüz sorulardan devam ediyoruz. üçü bir sol tarafla bir sağ tarafla bir sol kroşe bir sağ kroşe çarptım. Kaç geldi? üç çarpı eksi iki eksi altı. iki y eksi dört küçük eşittir dokuza. Tamam. Yine devam ediyoruz. Diyoruz ki eksi dördü bir sola attık bir sağa attık. Eksi altı artı dört eşittir iki y. dokuz artı dört. Harikayım. Gel. Buradan ne geldi? Eksi altı dört eksi iki. iki y dokuz artı dört de on üç. Şimdi her tarafı ikiye bölüyorum. ikiye böldüğüm zaman eksi iki ikiye bölündü. Eksi bir. İkiler şık şık oldu. Y on üç bölü iki de abi altı buçuk. Bak altı değil. altı buçuk. Ben buçuklu işleri sevmem. altı buçuk. altı buçuktan küçük kim var? Hocam altı var, beş var, dört var, üç var, iki var, bir var, sıfır var. Kaç tane değer aldı? yedi tane değer aldı. Bana diyor ki bunların toplamını bul. E tamam toplarım. İşim ne? Bak altı, dört, on. Çok güzel. beş, üç, iki, yirmi. bir de burada. yirmi bir. Toplayınca kaç etti? yirmi bir etti. Etrebe Hanım bir bakın bakalım. yirmi bir mi? Siz de toplayın yani. Şimdi evet, önemli bir yer. Bakın son yıllarda Ö S Y M'nin ihmal ettiği ama daha öncesinde iki bin on ve öncesinde sık sık bilsen iyi olur yani. Soru gelen yerin efendim neyi? Bilgisi burada. Yani bilgi kartı gibi düşün. Şimdi ben şöyle söylüyorum. Bilsen iyi olur. Ne olur mesela? X sayısı birden büyük ise X'in bütün kuvvetleri, bakın tekrar ediyorum. X'in bütün kuvvetleri X'ten nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman ne diyorum? X birden büyük olduğunda X'in bütün kuvvetleri birden kendisinden büyüktür. O zaman X'in bütün kuvvetleri, yazarım da yani elim aşınmaz. Bütün kuvvetleri kendisinden büyüktür. Harikayız. Sen ve ben. Başka kimse değil ya. Şimdi ki şuraya beş tane mi yıldız atarsın, altı tane mi yıldız atarsın? Bak sınavda çıkarsa sonra Metin Hoca demişti dersin. Tamam mı? Demişti dersin. X sıfır ile bir aralığında ise, bir kere sıfır ile bir aralığındaysa kimseye söyleme, bahsetme kimselere, aramızda kalsın. Basit kesirdir. Bunu aklından, <coughs> özür dilerim boğazım henüz düzelmedi. Bunu aklından çıkartma. X sıfır ile bir arasındaysa basit kesirdir. Peki basit kesirlerde durum ne? Mesela bir bölü iki düşün. bir bölü üçü düşün. Efendim karelerini aldıkça, küplerini aldıkça sayı küçülür mü, büyür mü? Tabii ki küçülür. Burada da x'in bütün kuvvetleri x'ten nedir arkadaşlar? Küçüktür. Kuvvet arttıkça sayının değeri azalır. Hoba! O zaman ne diyoruz? X'in bütün kuvvetleri, X'in bütün kuvvetleri kendisinden küçüktür. Yukarıda x birden büyük olduğunda, bak x birden büyük olduğunda hepsi kendisinden büyüktü. X sıfır ile bir arasında, yani basit kesir, yani bir bölü iki, bir bölü üç gibi sayılar olduğunda x'in bütün kuvvetleri de kendisinden küçüktür.
X eksi birden küçük ise, eksi birden küçük ise işin içine negatif girdi mi şöyle bir sakin arkana yaslan. Çünkü negatif sayıların çift kuvvetleri daima pozitif olduğu için bunu sağlamayabilir. Ne olur? Orada da şunu söyleyeceksin. Bunu yeşil kalemle yazayım. X'in kendisi tek kuvvetlerinden büyüktür. Bak, tek kuvvetlerinden büyüktür. Ama x'in çift kuvvetleri kuvvet arttıkça sayının değeri küçülür. Denemesi bedava. Mesela eksi biri al. E, eksi bir demeyelim. Eksi ikiyi alalım. Eksi ikiyi alalım. Eksi iki büyüktür. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekizdir. Bak, denemesi bedava. Eksi ikinin karesi dörttür. Eksi ikinin dördüncü kuvveti de on altıdır. Yani çift kuvvetlerde kuvvet arttıkça e, sayının değeri büyür. Tek kuvvetlerde kuvvet arttıkça sayının değeri küçülür. Ne zaman? X negatif, yani eksi birden küçük sayı ise bunu her zaman söyleyebilirsin. Daima diyebilirsin. Arkadaşım burası ihmal edilmişti. Biz şunu biliyoruz. Şuradan bir şey anlatmak istiyorum Etrabi Hanım. Bugün çok konuşmak istiyorum. Bugün arkadaşlara önemli mesajlar vermek istiyorum. Hayatta sevdiklerinizi ihmal etmeyin. Sevdiklerinizi ihmal ederseniz onlar bir gün sizi terk eder. Tamam, bak burayı unutmayın. Bunu şunun için söylüyorum. Mesela iyi bildiğiniz dersler vardır. Özellikle sayısal çıkışlı arkadaşlar. Mesela Türkçe matematiği iyi bildikleri için az çalışırlar. Bugün çalışma stratejilerinden de bahsedeceğim size bu videoda. Yani az çalıştıkları zaman şunu görecekler arkadaşlar. Onlar ihmal edildiği için sınav günü karşısına çatara patara karşısına çıkacak. Yani sen matematiği ihmal edersin ya, canın istedikçe video izlersin, canın izledikçe konu çalışırsın. Soru bankasında hangi konuya yakınlık hissediyorsan o konunun testini çözersin. Sınav günü de bunlar sana bir bir geri döner. Sevdiklerinizi asla ihmal etmeyin diyoruz. Sorumuza devam ediyoruz. X kare küçük x olduğuna göre üç x artı beş ifadesinin alabileceği değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bir kere bir yerde anlaşalım. Ben boşuna söylemedim. Dedim ki burası önemli. Burası nerede? Hatta bak Etrabe, sen şimdi içinden kızıyorsundur. Ben senin için şöyle yapayım. Şuraları bir ayırayım. Bizi ayıran duvar. Tutututum. Ayırdım. Şu ortadaki önemli. X sıfırla bir aralığındaysa x'in karesi, tamam, ben olsam mesela bunu not alarak yazarım. Tamam, bak burayı not yazarım. Video ders notunda belirtmedim ama videoda belirttim. Sen de not al. Şimdi x kare, bak x kare küçük x ise Hocam x sıfırla ne arasındadır? bir aralığındadır. Bunu hiç aklından çıkartma. Tam tersi x sıfırla bir aralığındaysa da x kare x'ten küçüktür. Hoba. Şimdi soruya dönüyorum. Diyorum ki x kare x'ten küçük ise üç x artı beş ifadesinin alabileceği değer. O halde x sıfırla bir arasında olduğuna göre benim oluşturmam gereken aralık üç x artı beş. üç x artı beşi nasıl oluşturacağız? Eşitsizliğin her tarafını önce üç ile çarpıyorum. Güzel. Hoba, tamam. Şimdi ne oldu? sıfır, üç x, burası üç. Şimdi her tarafa beş ekliyorum. sıfır artı beş, beş, üç x artı beş, üç artı beş de sekiz. Hocam üç x artı beş ifadesinin alacağı değerlerin toplamı demişsin. Biri altıdır, diğeri yedidir. Eşitlik var mı bir yerde? Yoktur. Toplamı da kaçtır? on üçtür deyip soruyu cevaplandırıyoruz ve bizim için artık öncüllü sorular Ö S Y M'nin yeni nesil soru tipleridir. Yeni nesil soru tipleri de abartmadığınız sürece. Mesela ben şöyle bir şey görüyorum. Hocam T Y T, A Y T'deki bütün öncüllü soruları K P S S öğrencisi çözüyor ya da çözdürülüyor. Arkadaşım çıkmıyor. Ya çıkmıyor. Niye zamanını kaybediyorsun? Niye zamanını tüketiyorsun? Zaman bizim için kıymetli. Evet, bir şeyleri ihmal etmeyelim. Doğrudur. Doğrudur. Her şeye göz atalım. Doğrudur. Ben zaten onu yapmaya çalıştım. Ama arkadaşım işimin olmayacağı sorular da sırf zor soru köşede var diye de T Y T, A Y T'de sorulmuş diye de getirip K P S S'nin içine koyamam. Sınav bütünlükleri farklı. Anlaştık? Hı hı. Gel yirminci sorudayız. <coughs> Tekrardan özür dilerim. X, Y, Z gerçel sayıları için şive olarak arkadaşlar kibar biri değilim. Yani öyle İstanbul Türkçeleriyle kırıla kırıla katıla katıla konuşmam. Ama davranış olarak kibar biriyim. Bunu aklınızdan çıkartmayın. X, Y, Z gerçel sayıları için X küçük Y, Y küçük sıfır, Z de büyük sıfır. Şimdi aslında senin Metin Hocan şunu söylüyor. Ben bu soruları basit eşitsizlikte çözdüm. Şey özür dilerim. Pozitif negatif sayıda çözdüm. Basit eşitsizlikte tekrar çözeceğim. Yaz abi, başına yaz. Vallahi K P S S'de çıkma ihtimali olacak sorulardan biri, şaşmaz. Bak şaşmaz. <coughs> X küçük Y'den, Y küçük sıfırdan, o da küçük Z'den. X ve Y negatif sayılardır. Bunu aklımızdan çıkartmıyoruz.
Şimdi birinci öncüle geldim. X sayısı negatif, Z sayısı pozitif. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı toplarsan bunun sonucu hakkında kesinlik yoktur arkadaşım. Bak tekrar ediyorum. X negatif, Z sıfırdan büyük olduğu için pozitif. Dolayısıyla biz bunun sıfırdan küçük olup olmadığını bilmiyoruz. Bu arada ben böyle tik atıyorum. Bir öğrenci demiş ki hocam siz yanlışlara tik atıyorsunuz, kafamız karışıyor. Evet, benim de sizden öğreneceğim şeyler oluyor. Instagram'dan yazdığınız zaman onlara dikkat ediyorum. Demek ki birincisi yanlış. Şimdi x kare sayısı y kare sayısından neymiş? Büyükmüş. Abi denemesi bedava. Aha bu x sayısı, bu da y sayısı. Şimdi ben bu x'e eksi üç desem y eksi iki olsa, bunların karelerini alsam x kare y kare. Bunun karesi dokuzdur, bunun karesi dörttür. dokuz büyük dörttür. Dolayısıyla x'in karesi de y'nin karesinden büyüktür. Şuraya bir gel etrabe, şuraya bir gel etrabe. Şimdi sayıların küçük olması kuvvetleri meselesi demiştik ya. Efendim kuvvet arttıkça demiştik ya. Evet, bu onunla ilişkili değil ama şu mesajı veriyor. Negatif sayılarda, bak negatif sayılarda, evet geri buraya geliyoruz. Küçük sayı büyük sayı, küçük sayı büyük sayı karelerini aldığın zaman eşitsizlik yön değiştiriyor. Hadi bunu söyleyemiyorsun. Tamam. X'e eksi üç verdin, y'ye eksi iki verdin. Bunun karesi dokuz, bunun karesi dört. dokuz dörtten büyüktür. Dolayısıyla x kare de y kareden büyüktür. Basit düşün, yine soruları çözersin. Öncüllü soru. Ben matematik yapamıyorum. Aa, basit eşitsizlik. Korkma. Korkma, biraz basit düşün. Evet, bu da daima nedir arkadaşlar? Doğrudur diyebiliriz. Şimdi size basit eşitsizliğin bazı özelliklerini ilk videoda anlattık. Dedik ki eğer x sayısı z sayısından küçük ise buradaki y sayısı negatif bir sayı değil mi? Bu negatif bir sayı. Peki arkadaşlar x sayısı z sayısından küçük değil mi? Evet. Bir eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarptığınızda eşitsizlik yön değiştirir. Yani nasıl olur? X çarpı y büyük olur y çarpı z'den. Her ikisini negatif bir sayıyla çarpmış. Negatif bir sayıyla çarptığında normalde x'in z'den ne olması lazım? Ne, ne, ne olması lazım? X'in z'den küçük olması lazım. Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Bak şöyle de anlatabilirim. Gel. Gel hocam, o kadar zorlaştırmaya gerek yok. Ben hep söylüyorum. Metin Hoca bir şeyin ikinci yolunu çözüyorsa oradan git. Tamam. Şimdi y sayısı negatif bir sayı. Eşitsizliğin her tarafını negatif bir sayıya böldüğünüzde eşitsizlik yön değiştirir. Y'ler şık şık olur. X büyük olur.
Kimden? Z'den. Oysa düşlerim vardı, x büyük değildi Z'den, x neydi? Küçüktü Z'den diyoruz. Muhteşem bir soru çözümü gerçekleştirdik. Her şey senin için. Tahtayı siliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye. yirmi birinci, yirmi ikinci, yirmi üçüncü sorumuz finito. Yani bitiriyoruz basit eşitsizlikleri. Tahtada üç tane muazzam soru var. Özellikle öncüllü sorulara dikkat edin diye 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 dilimde tüy bitti. Arkadaşlar x kare x'ten küçükmüş. Bakın ben size dedim ki bilsen iyi olur. Neyi bilsen iyi olur? Eğer bir sayının karesi kendisinden küçükse bu sayı kesinlikle ne aralığındadır? X sıfır ile bir aralığındadır. Bunu bir not şeklinde yaz dedim. Çünkü Ö S Y M bunu çok seviyor. Her an karşına gelebilir. iki. Bu x sıfır ile bir aralığındaysa bu pozitif değil mi arkadaşlar? Pozitiftir. Basit kesir mi? Evet, kesinlikle basit kesirdir. Yani aklında bulunsun. Hep sıfır ile bir aralığındaysa bir bölü iki gibi düşün yani. Şimdi devam ediyorum. X ile Y'nin çarpımı sıfırdan küçüktür. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İki sayıyı çarpmışsın, sıfırdan küçük ise bu sayılardan x pozitifse y mecbur ne olmak zorundadır? Negatif olmak zorundadır. Niye? İki sayının çarpımı sıfırdan küçük ise bunlar farklı işaretli demiştik. Yani y sayısı sıfırdan küçük olacaktır. Geldik buraya. Bu bilgiyi basit eşitsizlikte öğrendik. Bu bilgiyi pozitif negatif sayıda öğrendik. Tamamını Ö S Y M sana sınavda lisans, orta öğretim, efendim ön lisans herhangi bir sınavda karşına getirebilir ve burada en can alıcı nokta her zamandır. Yani bu öncüllerden hangileri her zaman doğrudur? Bir, y küçük sıfır demiş, bu kesinlikle doğru, zaten bulduk. İki, x ile y sıfır ile bir aralığındadır. Bu da kesinlikle doğru. Şimdi bu sayılardan biri negatif, diğeri pozitif. Negatifle pozitifi topladığında bununla ilgili ne yok? Kesinlik yok. Eğer bu soruları çözmekte, anlamakta, algılamakta zorlanıyorsan bu demek ki senin bir tekrara ihtiyacın var. Peki bu konuyla ilgili tekrarı hangi videoyla yaparsın? Basit eşitsizlik için tekrar pozitif negatif sayı videosuyla yapılır ki Türkiye'de o kısmı en kapsamlı anlatan hocayım, haberin olsun yani, demedi deme. Dolayısıyla negatifle pozitifi toplayınca ne yoktur arkadaşlar? Kesinlik yoktur. Bununla ilgili her zaman doğru diyemezsin. Dolayısıyla doğru cevabımız kim oldu? bir ve iki oldu.
bir ve iki bulan arkadaşlarımıza da bu çiçeği armağan ediyorum. Çiçek gibi. <laughs> Devam ediyoruz. yirmi ikinci sorudayız. Şimdi bu yirmi ikinci soruyu çözmek için benim bir tane bilgiye ihtiyacım var. Ne bilgisi? Çarpanlara ayırmadaki özdeşlikler bilgisi. Şimdi ben onu anlatmam için ta sonrasına gideyim ki bu soruyu çözeyim. Öyle bir şey yok. Arkadaşım bana bilgi lazımsa Metin Hoca o bilgiyi bana öğretir. O bilgiyi kullanacağım şekilde bana verir. Rahat ol diyorsun. Evet. Neyi söylüyoruz? Diyoruz ki A eksi B'nin parantez karesi kimdir? Bunu aklından çıkartma. Hatta şunu da bak. A artı B'nin parantez karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Tekrar et. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Aradaki işaret eksi ise burası eksi, aradaki işaret artı ise burası artı. İşte bütün mesele bundan ibaret. Ben biraz daha güzelleştireyim tahtayı. Diyorum ki ne kadar güzel yazarsam sevgili dinleyen o kadar güzel öğrenir. Bu kadar güzel yazmayı sizler için öğrendim. Bir matematik hocasına göre çok fazla güzel yazıyorum. Her şeyin farkındayız. Bizim oralarda bir söz var. Kernek'in parkındayız. Kernek meydanı var Malatya'da. Kernek'in parkındayız. Her şeyin farkındayız. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bu bilgiyi verdim. Soruya asıl yeni başlıyorum. Soruda bize demiş ki A kare artı B kare kimden büyük? A eksi B'nin karesinden büyük. Ben A eksi B'nin karesinin kim olduğunu öğrendim. A kare eksi iki A B artı B kare. Bak sol tarafta A kare, sağ tarafta A kare. Aduket gitti bunlar. Sol tarafta B kare, sağ tarafta B kare. Gitti bunlar. Efendim eksi iki A B'yi de bu tarafa atınca iki A B büyük sıfır. iki tane A çarpı B sıfırdan büyükse bir tane A çarpı B de sıfırdan büyüktür. A ile B de nasıl işaretlidir? Aynı işaretli. Yani şunu söyleyebilirsiniz. A artı ise B de artıdır. A eksi ise B de eksidir. A pozitifse B de pozitiftir. A negatif ise B de negatiftir. Koşul var. Bu koşul olmadan olmaz. Şimdi geldim buraya. Bana diyor ki A artı B sıfırdan büyüktür. Eğer her ikisi negatif olursa sıfırdan küçük. Eğer her ikisi pozitif olursa sıfırdan büyük. Yine burada soruda ne demiş? Her zaman demiş. Şimdi her zaman derse o zaman A artı B'nin sıfırdan büyük ihtimali Neye düşer? Yanılgıya düşer. Her zaman olmaz. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemezsin. A çarpı B sıfırdan büyüktür ki onu bulduk. O zaman ikinci öncül her zaman doğrudur. Üçüncü öncül A büyük sıfır, B küçük sıfır. E, A sıfırdan büyükse burası artıdır, burası da eksidir. Artı ile eksiyi çarpınca da cevap nedir? Eksi. Etrabe Hanım, A sıfırdan büyük mü? A sıfırdan büyük mü üçüncü öncülde? Gördün mü? B sıfırdan küçük mü? Üçüncü öncülde. E bu ikisini çarptığın zaman negatif çıkar, sıfırdan küçük çıkar. Dolayısıyla bu da her zaman doğru değil. Ben halen öğrenemedim. Cevap yalnız yazıyorlar. Hocam yalnız değil, yalnız. Yalnız mı? Yalnız mı?
Aynen. İkinci doğru.
Ben ikinci yolları severim.
Bir Azerbaycanlı olarak
Yalnız <laughs> işte geldim dostum, yüzün gülsün be.
hocam
O değildi ya. Neyse, ben bir şarkı söyleyecektim, unuttum. Evet, yirmi üçüncü soru. yirmi üç benim en sevdiğim asal sayılar arasındadır. yirmi üçe karşı ayrı bir duygusallığım var.
Benim de sevdiğim rakam.
Öyle mi? Evet, yirmi üç plaka olarak da Elazığ'dır. He, tabii. Şimdi bir züccaciyede A T L'ye alınan bardaklar B T L'ye satılmaktadır. Bu soruyu aslında nerede görürsün biliyor musun arkadaşım? Ben sana söyleyeyim. Bu soruyu aslında kar zarar problemlerinde görürsün. Basit eşitsizlikle alakası ne? Onu göstereceğim şimdi sana. Şimdi A T L bizim alış fiyatımız, B T L bizim satış fiyatımız. Aslında ben ne yapmaya çalışıyorum videolarda? Sen problemlere geldiğinde, sen ilerleyen konulara geldiğinde, mesela basit eşitsizliğe geldin, pozitif negatif sayıda bu işi halletmiştin. Yani ta ilk videolarda çektiğin eziyetler şimdi karşına çıkıyor. O yüzden arkadaşım matematikte zekadan önce sabır gelir. Çünkü videoları sabrede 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 bitirirsen onları ekeceksin. Bak şimdi mesela Ekim ayı çok önemlidir. Bu bildiğimiz on iki aydan Ekim değil. Ekim ayı çile çektiğiniz bir aydır. Günü geldiğinde dermeye başlarsınız. Hasat mevsimi başlar. Sizin için anlamlı sonuçlar çıkar. Şimdi A alış, B satış. Çok güzel. A ile B arasında bir ilişki var. B eşittir beş A eksi yüz kırk. A bir tam sayı olduğuna göre satıcının, satıcı kar etmek istiyor. Şimdi bir adamın kar edebilmesi için satış fiyatının alış fiyatından ne olması lazım?
Büyük olması lazım. İşte şu büyüklük aslında basit eşitsizliktir. Doğru mu? Satış fiyatı kim? B. Alış fiyatı kim? A. Satış fiyatı alış fiyatından büyük. Şimdi denklem çözmeye geçiyorsun. Bunun adı da kar zarar problemi. Alakası yok. Bunun adı okuduğunu anla, sayıları yorumla. Anladın? Kar zarar değil. Karda zararda neyi bileceğim? Bir malın alış fiyatı var, satış fiyatı var. Eğer kar etmek istiyorsam, kar etmek için, bak bu çok önemli, sonra da söyleyeceğim. Kar etmek için satış alıştan büyük olacak. Al sana kar zarar problemlerini de öğrettim. Şimdi B gördüğüm yere ne yazıyorum? Yerine koyma beş A eksi bin dört yüz kırk. Burada Etrabe'nin engin matematik bilgilerine başvuracağız. A'yı bu tarafa attık. beş A eksi A bin dört yüz kırk. Şimdi beş A'dan A çıktı dört A. dört A büyüktür bin dört yüz kırk. Şimdi bin dört yüz kırkı dörde böleceğim. Abi ben bölme işlemi konusunda ustalaştığımı düşünüyorum. bin iki yüzü dörde bölsem, bin iki yüzü dörde bölsem üç yüz. Orada iki yüz kırk kaldı. dörde bölsem iki yüz kırk altmış. E kaç etti? üç yüz altmış. Her tarafı dörde böldüğünde A üç yüz altmıştan büyük. Aferin kızıma. Şimdi A üç yüz altmıştan büyük olduğuna göre şıklarda üç yüz altmış vardır. İşaretleyene sazan denir. Biz sazan aramıyoruz. Sazan olmayacağız. Dolayısıyla A dediğin sayı en az dediği için kaç olur? üç yüz altmış biri işaretliyorsun. Şimdi size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Ders çalışmaya başlıyorsunuz, tamam mı? Ders çalışırken hocam diyor ki öncelikli olarak hangi dersten başlamalıyım? Hocam diyor ki ben bir günde en fazla ya da en az kaç ders çalışmalıyım? Hocam diyor ki günlük çalışma sürem ne olmalı? Bunlarla ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Bir, sevgili arkadaşım, mutlaka gece yatmadan önce yarın sabahın bir planını çıkart. Bu kısa süreli hedeftir. Uyumaya çalıştığındır. Uyumadığın zaman moralini bozma. Günlük çalışma süreni ortalama dört ile altı saat arasında tutmaya çalış. Eğer kamu personeli seçme sınavına hazırlanıyorsan, herhangi bir işin gücün yoksa dört saatle altı saat arasında bir çalışma temposu tutturursan Türkiye derecesi yaparsın. Tabii doğru çalışacaksın. Bir günde kaç derse çalışmalıyım? Önce bakacaksın, ön lisans mısın? Orta öğretim misin? Lisans mısın? Öğretmen adayı mısın? A grubundan mı hazırlanıyorsun? Bir bakacaksın nereden hazırlandığına. Ona göre ders planlaması yapacaksın. Ona göre belirleyeceksin. Bir gün içerisinde iki veya üç derse çalışma makbuldür. Bazen dört derste çalışabilirsin. Bunun için çalışma sürenin artık altının üstüne çıkmış olması lazım.
Ve en önemli noktalardan biri, güne bak buranın altını çiz, burayı kes, burayı etiketle, Metin Şimşek D B, tamam, yapıştır gelsin. Diyorum ki güne çalışmakta, anlamakta zorlandığın ders varsa onunla başlarsan gün içerisinde çalışma süreni uzatırsın. Nasıl mı? Mesela ben tarih çalışmayı çok seviyorum. Sabah üç saat çalıştım. Çalışmakta zorlandığım dersin adı da vatandaşlık olsun, matematik olsun. Şimdi onu en sona bıraktığım zaman çalışma süremi kısaltır. Zaten anlamakta ve çalışmakta zorlanıyorum. Sabah da en güzel saatlerde enerjimi en iyi bildiğim şeye ayırmışım. Çalışma süremi kısaltır. Ama eğer çalışma süreni uzatmak istiyorsan güne anlamakta ve e, çalışmakta zorlandığın dersleri seçeceksin. Onlarla başladığında orada enerjini vermiş olacaksın. Dolayısıyla yorulduğunda sevdiğin şey sana batmaz. Tamam mı? Sizi, seni seviyorum. Seni sevgiyle selamlıyorum. Basit eşitsizlikleri bitiriyorum. Mutlak değerde görüşmek üzere.